Arkadaşlar, Giden Gelmez dağlarındayız. Ee, yalçın, sert kayalar, keskin taşlar, oynak zeminler, adı üstünde giden gelmez. Sadece yabani hayvanlar yaşıyor. Bu keçi yavrusunun pisliğine benziyor. Bakın böyle düdenler, mağaralar, yalı kayalar, giden gelmez. Neden giden gelmez demişler? Çünkü buraya gelenin geri dönmesi zor. Allah bize geri dönmeyi nasip etsin. Yörede dağ keçisi avına gelen köylülerden bir grup kış günü e, mağaranın ağzına mağara olduğunu bilmiyorlar. Ateş yakıyorlar. Kar eriyince hepsi beraber mağaraya düşüyorlar. Yıllar sonra onların kemiklerine rastlıyorlar. Giden gelmez hikayelerinden birisi. Evet, onun için giden gelmez deniyor. Saytaşlar, giden gelmez dağları. Evet, bu dağlara gidenlerin geri dönmesi dileğiyle sadece dağın adının giden gelmez olarak kalması dileğiyle hepinize sağlıklı günler diliyorum. Giden gelmez dağlarından, Toroslar'da.